Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hayatta kalmanın birinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlar hayatta kalma birinci bölümündeyiz. Bonus sandıkla başladık. Etkinleştirdim ama haritayı etkinleştirmedim. Birazcık düzlük alanda doğduk. Çok iyi, şurada şey var. Yanımızda da orman var. Hemencik bonus sandığımıza bakalım neler varmış. Havuç iyi, havucu ekeriz. Karpuzumuz da var. Kakao çekirdeğimiz de var. Daha ne isteyelim arkadaşlar. Bunları da toplayalım. Odunları. Evet, elmayı da alalım. Şöyle şu eşyalarda. Ve bir tane de mantarımız var. Bunları da alalım arkadaşlar. Evet, şimdi birazcık mob değil de koyun öldürelim. Çünkü yatak yapmamız lazım arkadaşlar. Gece olmadan yatağımızı yapmalıyız. Birazcık şuradan taş kırmalıyız. Yanımızda bir şey var. Çok iyi. Aa, inek var. Yemek. Çok iyi. Ağaca sıkışmış. Eti de alalım. Kara koyun var orada. O zaman şöyle bir şey yapacağız. Koyun nereye gitti lan? Neyse. Burada bir tane var. <clears throat> Şurada da inekler vardı. Yok, respawn oluyor arkadaşlar galiba. Neyse, şunu da öldüreyim. Evet. Gayrı yatak yapabiliriz. Şimdi birazcık taş kazmalıyım. Tamam.
Birazcık taş kazayım. Bu bölüm başlangıç oluyor. Zaten <clears throat> her bir Minecraft serisi ya da başka oyun serilerinin birinci bölümü başlangıç diye adlandırıyorum. Çünkü başlangıç arkadaşlar. Başka ne olabilir ki? Bir tane crafting table yapayım. Neden iki tane yaptım lan? Neyse yedek dursun. Şimdi bir tane kazma, balta ve kılıç. Çok iyi. Bir tane de yatak. Şimdi yer altına ev yapacağım. Bu eski eşyalarımı atayım. Yenileri var çünkü şöyleliğine dizeyim. Şunu da alayım arkadaşlar. Şimdi yer altına ev yapacağım. Buralar iyi. Şurayı kazıyorum ve akşam olmadan <clears throat> bir tane şey yapacağım. Yeraltı evi. Tamam, şimdi buraları 3 blok genişliğinde yapacağım. Burayı da 3 blok genişliğinde yapayım. Evet. Bayağı kazdık. Buralar kaç? 4 blok olmuş. 2 blok daha kazarsak 6 olacak.
Birazcık yukarıdan bayağı alta indirmek lazım çünkü şundan arkadaşlar mobların yakın olmaması lazım. Yeraltı evimiz hazır şu anlık. Sığınmak için. Buraya hemencik chest'imi, sonra da yatağımı, fırınımı da şimdilik atmayacağım. Bir tane crafting table'ımı. Şu üstümdeki gereksiz eşyaları bırakayım. Bir tane fırın yapmamız şart. Hatta iki tane yapayım. Birazcık daha. Evet. <clears throat> Burada da fırınlarımız var. Şimdi odun alalım birazcık. Şu 7 odun yeter bize. Çünkü arkadaşlar yemek yapmalıyız. Çünkü bir mühlet sonra acıkmaya başlayacağız. Çünkü o oyun çok kolaydı. Hatta bakayım. Kolaydaydı. Evet, oyun kolaydı arkadaşlar. Neyse şimdi çıkalım ve tam akşam olmadan birazcık odun kıralım. Evet arkadaşlar, böyle survival yani hayatta kalma videolarının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olun lütfen. Like atın ve abone olun. Red Ball 4. Ulan bitirdim Red Ball 4'ü. Hayır abi, mesaj geliyor. Neyse. Hemencik şunları kıralım. Çünkü arkadaşlar daha çiftlik yapacağız. Bu ineklerini alacağım. Bunlardan et, süt ürünleri elde edeceğiz. Tarla da yapmam lazım. Oyuna başlatırken beni bir tane havuç ve iki tane de karpuz tohumuyla başlattı. Karpuzlar da yeniyor arkadaşlar. <clears throat> O yüzden ufak bir şu su taraflarının kenarlarına şey yapacağım. Tarla. Burada arılar da var. Arıcılığa da başlayabilirim.
Aslında dolmuş. Bunu alamıyoruz. Bir tane makas yaparsam petek alırız arkadaşlar. Alır hemencik kaçarız, sıkıntı olmaz. Neyse akşam oluyor ya. Tam akşam olmadan birazcık daha kıralım. Bunu da kırayım, gidiyorum. Hop şöyleliğine bunu da kıralım. Evet, gidelim. Sizi de yolda geçersem. Ama kovalamayın bak. Şeker kamışı da var, çok iyi. Hemencik geri gidelim. Moblar doğdu arkadaşlar. Hemencik birazcık odun yapıp kapı yapacağım. Kapıyı da koyduktan sonra tamam. Şimdi birazcık bir tane merdiven yapacağım çünkü buradan çıkmam lazım. Evet. Çıkmak için burayı kazmamız lazım. Tamam. Evet, eşyalarımızı da koyalım. Odun topladık bayağı. Bunları da fırına atalım. Etleri buraya. Koyun etini de alalım. Evet. Bu bölümü de burada bitirelim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eğer bu hayatta kalma videosunun devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.